Disfalji, yutkunma zorluğu. Kaynak Medicana Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Yutkunma zorluğu nedir? Yutkunma zorluğu yaşayan kişiler yiyecekleri ağızdan mideye taşımak için olması gerekenden daha fazla çaba harcarlar. Besinleri yutabilmek için belirli kasların ve sinirlerin çalışması gereklidir. Yutma işlemi dışarıdan kolay bir süreç gibi görünse de aslında son derece karmaşıktır. Yutkunma zorluğu yutma sürecinin herhangi bir aşamasında ortaya çıkabilir. Yutkunma zorluğu nedeniyle yetersiz beslenme, kilo ve sıvı kaybı gibi komplikasyonlar görülebilir. Yutkunma zorluğu yeterli besin ve sıvı alımını zorlaştırabilir. Yutkunma zorluğunun sebep olabileceği bir diğer komplikasyon ise zatürredir. Yutma sürecinde hava yoluna kaçan yiyecek ya da sıvı akciğerlere bakteri girmesine sebep olarak zatürreye yol açabilir. Genel olarak üç çeşit yutkunma zorluğundan bahsedilebilir. Oral disfalji. Oral yutkunma zorluğu yaşayan hastalarda problem ağızda oluşur. İnme gibi nörolojik bir sorun yaşamış hastalarda bu durumla karşılaşılabilir. Bunun nedeni ise inme sonrası dil güçsüzleştiği için yiyecekleri çiğnemede zorluk yaşanmasıdır. Faringeal disfalji. Faringeal disfalji yaşayan hastaların yutkunma zorluğu ile ilgili problemi boğazda başlar. Boğazdaki sorunlar genellikle sinirleri etkileyen nörolojik hastalıklardan, Parkinson hastalığı, felç, amyotrofik lateral skleroz gibi kaynaklanır. Özofageal disfalji. Bu tip yutkunma zorluğu yaşayan hastaların yutkunma zorluğu ile ilgili problemi yemek borusundadır. Bunun nedeni genellikle bir tıkanma ya da tahriştir. Bu durum için genellikle cerrahi bir prosedür gerekmektedir. Yutkunma zorluğuna ne sebep olur? Yutkunma zorluğuna genellikle inme, kafa travması, multipl skleroz ya da demans, bunama gibi nörolojik bir durum neden olur. Bu hastalıklar boğaz kaslarını zayıflatabilir. Bu nedenle yutulmaya başlayan yiyeceklerin ağızdan boğaza ve akabinde yemek borusuna taşınması zorlaşabilir. Yutulmaya çalışılan besinler soluk borusundan aşağıya ya da burundan yukarı gidebilir. Bu durumda kişi öğürebilir, öksürebilir veya boğulabilir. Reflü, boğaz enfeksiyonları, bademcik iltihabı ve benzeri. Yemek borusunun zayıflığı ya da yemek borusunda yara izi. Ses teli felci ya da zayıflığı. Tümörler, boğaz, akciğer, yemek borusu kanseri. Yatmayı gerektiren uzun süreli hastalık. Boyun, sırt ya da göğüste geçirilmiş bir ameliyat, nörolojik rahatsızlıklar. Boğazda yemek veya diğer yabancı cisimlerin sıkışması, özellikle yaşlı hastalarda. İlaçların yan etkisi, yaşa bağlı kas güçsüzlüğü.
Yutkunma zorluğu belirtileri nelerdir? Yutkunamamak, yutkunurken ağrı duymak, boğazda göğüste yemek sıkışması hissi, salya akıntısı, kusmuk, sık sık mide ekşimesi, yiyecek ya da mide asidinin boğaza geri gelmesi, ani kilo kaybı, yutma sırasında öksürük ya da öğürme, yutma zorluğu nedeniyle yiyecekleri daha küçük parçalara ayırmak ya da belirli yiyeceklerden kaçınmak. Yutkunma zorluğu nasıl teşhis edilir? Bir dil ve konuşma terapisti soruna neyin yol açtığını tespit etmek için çeşitli testler yapmak isteyebilir. Hastaya belirtilerin ne kadar süredir mevcut olduğu hakkında sorular sorulur. Ayrıca yutkunma zorluğunun en çok sıvılarda mı, katılarda mı yoksa her ikisinde mi yaşandığına yönelik bilgi edinilir. Yutkunma testi. Bu test genellikle bir dil ve konuşma terapisti tarafından yapılır. Katı gıdaların mı yoksa sıvıların mı yutkunma zorluğuna neden olduğunu tespit edebilmek esas amaçtır. Baryum yutma testi. Bu testin yapılabilmesi için hasta baryum içeren bir sıvıyı yutar. Baryum röntgende görünebildiği için doktor hastanın yemek borusundaki kasların nasıl çalıştığını daha ayrıntılı bir şekilde inceleme fırsatı bulur. Endoskopi. Bu işlemde doktor hastanın yemek borusunu incelemek için bir kamera kullanır. Kanser olabileceği düşünülen bir anormallikle karşılaşılırsa biyopsi için örnek alınır. Manometri. Bu işlemde yemek borusundaki kaslar çalışırken oluşan basınç değişiklikleri ölçülür. Manometri, endoskopi sırasında bir sorun bulunmazsa başvurulan bir işlemdir. Yutkunma zorluğu tedavisi. Yutkunma zorluğu türlerine göre şu tedaviler uygulanır. Orofarengeal disfalji için tedavi yöntemleri. Transfer disfalji olarak da adlandırılan orofarengeal disfalji genellikle nörolojik bir problemden kaynaklanır. Bu rahatsızlığa yönelik etkili bir tedavi sağlamak oldukça zordur. Yutkunma zorluğu olan Parkinson hastaları, Parkinson hastalığına ve yönelik ilaçları kullanarak iyileşme görebilirler. Yutma terapisi. Bu tedavi bir dil ve konuşma terapisti tarafından yapılır. Hasta yeni yutma yöntemleri öğrenir. Yapılan çeşitli egzersizler yoluyla iyileşme sağlanır. Beslenme. Bazı yiyeceklerin ya da sıvıların yutulması daha kolaydır. Yutulması en kolay gıdaların saptanması gerekir. Ancak hastanın bu yiyecekleri tüketirken dengeli beslenmesi gerekir. Tüp yoluyla beslenme. Eğer hasta zatürre, yetersiz beslenme veya dehidrasyon riski altındaysa nazal tüp ya da P E G, perkütan endoskopik gastronomi yolu ile beslenmesi gerekebilir. P E G tüpleri cerrahi bir müdahale ile mideye yerleştirilir.
Özofageal disfalji için tedavi yöntemleri. Özofageal disfalji için çoğunlukla cerrahi müdahale gerekmektedir. Dilatasyon, yemek borusunun genişletilmesi gerekiyorsa dilatasyon uygulanmalıdır. Bu işlem sırasında yemek borusuna küçük bir balon yerleştirilir ve şişirilir. Botoks enjeksiyonu. Bu işlem yaygın olarak yemek borusundaki kaslar sertleşmişse uygulanır. Botoks kasılan kasları felç etmek için kullanılır. Yutkunma zorluğuyla yaşamak. Yutkunma zorluğu başladığında uzman bir hekime başvurmak gereklidir. Yapılan tetkikler sonrasında verilen tavsiyelere uyulmalıdır. Belirtileri hafifletmeye yardımcı olmak için diğer öneriler de şunlardır. Yiyecekler daha küçük parçalar halinde ve iyi çiğnenerek yenmelidir. Kahve ve meyve suyu gibi sıvılar, fıstık ezmesi ya da karamel gibi yapışkan yiyecekler yutmayı zorlaştırabilir. Sorun çıkaran gıdalar tespit edilerek bu yiyeceklerin tüketiminden kaçınılmalıdır. Alkol, tütün ve kafein ürünleri mide ekşimesini körüklediği için yutkunma zorluğunun artmasına sebep olabilir. Ne zaman tıbbi yardım alınmalı? Düzenli olarak yutma güçlüğü çekiyorsanız ya da yutkunma zorluğu nedeniyle kilo kaybı ya da kusma gibi şikayetler yaşıyorsanız en kısa zamanda uzman bir doktora başvurmalısınız. Nefes almayı engelleyen bir tıkanıklık hissediyorsanız derhal yüz on ikiyi arayın. Yiyeceklerin boğazınıza ya da göğsünüze sıkıştığını hissettiğiniz için yutkunamıyorsanız en yakın acil servise başvurun.